Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte on dört Şubat Cumartesi, aynı zamanda Pazar günü on beş Şubat Pazar gününün iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. E, Cumartesiden altı tane, Pazardan da dört tane maçımız var. Toplam on tane maçımız var. Derbi var biliyorsunuz hafta sonu. Onu da değerlendireceğiz. Orada güzel bir tercihimiz var, aktaracağız. Onu da enine boyuna konuşacağız. Onu söyleyeyim. Ee, aynı zamanda güzel güzel oranlarımız da var da şunu hemen bir verelim. Dostlarımızı bekletmeyelim. Özür diliyorum öncelikle. Çünkü bir stüdyo değişimi yapıyorum. Hala kurulum tam bitmedi. Seste falan bir yankılanma varsa şimdiden özür diliyorum. Ama hafta sonu Galatasaray aynı zamanda e, yani Rize Galatasaray, Fener Gençler Birliği maçlarının skorlarını bilen dostlarımızı grubumuza alacaktık. Açıklayamamıştım. Bugün Perşembe günü, şu an videoyu erken sabahtan çekiyorum. E, şu an saat kaç? sekiz kırk dokuz mesela. E, şey yapacağız. O bilen dostlarımız var. sekiz kişi var toplam. dört tane Fener maçını bilen, dört tane Galatasaray maçını bilen. Bir de ben varım dokuzuncu biliyorsunuz. Fenerbahçe maçını üç bir skor demiştik ama biz zaten <laughs> oradayız. O yüzden kazananların hepsini alıyoruz bu sefer. Normalde üç kişi alıyorduk ya baba. altı kişi almamız lazımdı. İnsanları bekletmek zorunda kaldık. O yüzden özür diliyorum. Bu ekrandaki dostlarımızın hepsi bizlere mesaj atabilirler. Nereye? Altta geçiyor kay- kayarak bakın numara. O WhatsApp numarasından yazabilirler ekran resmi alarak. E, dostlarımız bir hafta boyunca e, WhatsApp grubumuzda misafir olarak bizimle devam edeceklerdir. Onun altını çizelim. Dedikten sonra şöyle yapalım baba. Şimdi haftanın videosuna geçeceğiz. Hafta sonuna geçeceğiz. Arkadaşlar pazartesi günü sizlere bir video paylaşmıştım. Bildiğiniz üzere hatırlarsınız. Ee, en son pazartesi bültenini değerlendirdik. Orada güzel güzel tercihlerimizi aldık çıktık. Fenerbahçe'mizin skoruna kadar geldi. Güzel. Ee, hatta şöyle söyleyeyim. Bir tane maçta sadece bizim canımızı çok sıktılar. Lizbon maçı baba. Onun dışında biliyorsunuz Middlesbrough maçı vardı. İlk yarı bir buçuk gol üstüne kadar. Hani böyle dümenden hikayeden bir şey anlatmıyoruz baba biz anlatırken. Bir şeyler olsun. Dostlarımız bir şeyler kazansın diye. Bir Porto maçında hakem ilk yarı penaltımızı vermedi. İlk yarı penaltımızı vermedi. Bir de maçın son dakikalarında enteresan bir şekilde dakika doksan artı yedide penaltı oldu. Ben Porto'nun yarı kazanlarını söylemiştim size. Onun dışında, onun dışında süperdik, şükürler olsun. Çok da güzel oranlar aldık. Fenerbahçe'nin skoruna kadar aldık. Middlesbrough maçında ilk yarı bir buçuk gol üstünü aldık. Pazartesi en son videomuzu o şekilde kapattık. Peki WhatsApp grubumuza neler yapıyoruz sevgili dostlarımıza gösterelim şöyle. Arkadaşlar WhatsApp grubumuzda profesyonel kasa yönetimi yaparak kuponlarınızı paylaşıyorum. Bu ne demektir? Açılımı eşittir.
Gruba geldin. beş bin, on bin, yirmi bin, yüz bin, iki yüz bin fark etmez, herhangi bir kasan var diyelim. Sen gruba girdiğinde ben sana kuponunu paylaşıyorum. Altına da rakam yazıyorum. Bu ne demek? Hem kuponlarını veriyorum hem de kasanı yönetiyorum demek. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Grubumda sadece ben maç paylaşıyorum. Benden başka bir Allah'ın kulu maç paylaşamaz. Aynı zamanda e, sadece ben yazıyorum. Benim iletişimdesiniz. Başka kimseyle değil. Çünkü neden? Sen oraya benim için geliyorsun baba. Ben şimdi burada başka birinin maçını verdirirsem sana orada olmaz. Sıkıntı olur. Çünkü neden? Sen sadece beni izliyorsun. Benim için oraya geliyorsun. E, o yüzden sadece ben yapıyorum. Kasa yönetimini de sadece ben yapıyorum. Her şeyinizle ben ilgileniyorum. Hem kuponunuzu veriyorum hem kasanızı yönetiyorum. O örnek ve on bin liram var. Kuponunu verdim. Buna şu kadar atacaksın. Bitti on bin lirandan. Bu şekilde e, profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Dolu dizgin gidiyoruz. Mesela salı günü efsane bir gün geçirmiştik yine. Aynı zamanda çarşamba günü aldığımız N B A'mize kadar New Orleans Miami maçı çok da canlı izledim. Keyifli bir maçtı gerçekten. Ee, Miami helal olsun diyorum. Ee, güzel bir performans sergilediler. Güzel de bir galibiyet aldılar. Onların sayesinde de kuponumuz geldi. E, profesyonel kasa yönetimi yaparak gidiyoruz ki hafta sonuna e, Fenerbahçe Gençler Birliği maçını bize değerlendirmiştik. Hafta sonuna korner listemiz olmuş olacak. Yine ortalama otuz beş kırk bandı bir tane korner listem var. Yani hem cumartesi hem pazar toplam iki güne. Onları ayrı ayrı vereceğim dostlarımıza. Korner listelerimizde dolu dizgin gidiyor sevgili dostlar. WhatsApp grubumuz bu şekilde. Ee, mesela biz ne yapıyoruz baba? Biliyorsunuz biz kaybettiğimizde kafamızı kuma gömmüyoruz. Ee, aynı şekilde kaybettiğimizde de buradayız, kazandığımızda da buradayız. Önemli olan nedir? Ayın sonudur. Mesela biz şu anda ayın ortasındayız. Bak Şampiyonlar Ligi'dir, şudur budur dolu dolu olmuş olacak ki N B A'miz, Euro Ligimiz hepsi var mesela. Hepsi var. O yüzden diyorum ki arkadaşlar performans alabileceğin, verim alabileceğin ay bu aylar. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ın da ortasına kadar. O şekilde değerlendirmek isteyen dostlarımızı bekleriz. Garanti var mı? Yok kesinlikle. Onu da belirtelim. Ee, basketbolumuz olsun, futbolumuz olsun, Şampiyonlar Ligimiz olsun dolu dizgin gidiyoruz. Ki biz her ay Z raporu paylaşıyoruz biliyorsunuz. Şu kadar kazandık, şu kadar kaybettik. Bunu böyle kazandırdık, bunu böyle kaybettirdik diye hepsini paylaşıyoruz. Kazansak da kaybetsek de. beş yüz otuz bir dokuz yüz altmış dokuz on üç on altı şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz arkadaşlar. yedi yirmi dört. Dedikten sonra hemen şöyle bir bakalım. Şunu da tamamdır. Evet, şimdi gelelim <clears throat> skor sorumuza. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması. Şöyle yapalım. Ee, ya da neyse, bu maçın skorunu bilen üç tane dostumuzu WhatsApp grubumuza alıyoruz. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Diyelim ki yirmi kişi bildi. Çekiliş yapıyoruz burada karşınıza. Çekilişin sonucunda kazanan dostlarımızı grubumuza ekliyoruz, kazananları. E, Trabzonspor Fenerbahçe derbisinin skor tercihlerini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Sizlerden ricamdır. O kadar emek veriyoruz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi, eleştirileriniz varsa saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi bekliyoruz. Onu da belirtelim. Ee, dediğim gibi ama o kadar emek var. Bakın şu an Perşembe günü saat sıfır sekiz elli dört.
Ee, çarşamba günü gece maçlarım bittikten sonra maçlarımı çıkarttım. iki üç saat bir uyku uyuduk. Sonra videomuzu çekiyoruz. Yani bu şekilde. Çünkü neden? Dolu dolu günümüz var. Perşembe günü yine dolu. O yüzden WhatsApp'ın içeriklerini çıkarmamız lazım. Sizden ricamdır diye diyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin. Ee, sizin de karşınıza çıkmak istedik. Trabzonspor Fenerbahçe maçını en sona koyalım. Onu konuşuruz. Sonrasında da gelelim Excelsior A Z Alkmaar karşılaşmasına sevgili dostlar. Şimdi bu A Z Alkmaar geçtiğimiz hafta bizi yatırdı değil mi Ajax karşısında? bir bir bitti. Ajax'a iki gol atmayanı dövüyorlar normalde. A Z yapamadı onu çünkü çok kaçırdı. Özellikle de şunu söyleyeyim. Bitiricilik anlamında sıkıntı yaşayan takımlardan bir tanesi. Ama pozisyona girme anlamında problem yok. Müthişler. E, ki e, hücum anlamında, yani hücum anlamında sıkıntıları yok. Aynı zamanda kondisyon anlamında da çok çok üstünler. Bunu zaten geçen sene de Galatasaray karşısında görmüştük. Bu yıl daha fazla. Ama öyle bir takımla oynuyorlar ki, öyle bir deplasmana gidiyorlar ki çok keyif veren bir takım. E, Excelsior. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Hollanda Ligi'nde bana çok keyif veren bir takım. E, onların da hedefi yukarılara çıkmak. Yani yenerlerse rakiplerini e, aralarındaki puan farkını dörde düşürmüş olacaklar. Onlar da yukarı gelmek isteyecekler. Hedefleri bu. E, şöyle söyleyeyim siz sevgili dostlarıma. Çok keyifli bir maç bekliyorum. Hatta bu maçın ilk devresi belki biraz sıkıcı olabilir. İkinci yarısı oldukça kuvvetli, güzel e, bir e, izlenim verebilir bizlere sevgili dostlar. İki buçuk gol üstü diyorum. iki birlik bir Excelsior A Z Alkmaar beklentim var bu maçta. iki bir Excelsior A Z Alkmaar'ı bence yenecektir diye düşünüyorum tabii ki. Bu şekilde benim görüşüm. Almak isteyenler değerlendirebilirler. Benimle aynı görüşte olanlar. Ajax Sittard karşılaşması vardı sevgili dostlar. Fortuna Sittard'da oynayacak Ajax. Yani şöyle e, Fortuna Sittard öyle ama Fortuna Sittard'da disiplin yok. Şöyle bir disiplin yok. Oyun anlamında, oyunu koruma anlamında. O yüzden burada ne diyeceğiz? Baba Ajax'ta da aynısı yok çünkü, değil mi? Burada her iki takım da birbirine atar yer bence oralara gelebilir. Eğer iki sıfır Ajax yenmezse, toplarımız direkten dönmezse iki sıfır Ajax dışında bütün hepsi bizim tercihimizi getirir iki buçuk gol üstüne, onu söyleyeyim. Ha, dileyenler ev sahibi bir buçuk gol üstünde oran bulabilirse yurt dışında vesaire alabilirler. Ajax'ın ben Sittard'da iki tane atacağını düşünüyorum ama deplasmandan da bekliyorum. Özellikle ilk yarı deplasmandan bu golü bekliyorum. Onu belirteyim. Hollanda'dan almış olduğum iki maçın bu şekilde iki buçuk gol üstüyle değerlendirip geçiyoruz sevgili dostlarımızla. Evet, buradan Dresden, Dinamo Dresden Elversberg karşılaşmasına gidiyoruz. Bundesliga ligi genelde grubumuzda değerlendirdiğimiz bir e, lig ama buraya da bir alayım dedim. Çünkü neden? Şöyle bir durum var. E, yani çok önemli bir karşılaşma. Özellikle özellikle iki takım içinde. Çünkü neden?
Elversberg Bundesliga'ya çıkmak istiyor. Diğeri de küme düşmek istemiyor bakıldığında. bir seksen sekiz oran vermişler deplasmana. Ben katılmıyorum buna. Şöyle daha yüksek vermeleri lazımdı. Dinamo Dresden'in yükselen performansından ötürü diyorum ben. Oyun anlamında yükselen performansından ötürü diyorum. Çok zor bir karşılaşma. Hatta bu maçı farklı bir şekilde Dinamo Dresden kazanabilir. Öyle söyleyeyim. Ee, özellikle hızlı oyun e, kurma anlamında artık problemlerini biraz daha yavaşlatan Elversberg ise burada duran toplardan e, rakibini zora sokabilir. Gol ve goller bulabilir. Orası ayrı bir durum, bakılır duruma göre. Ama bizim buradaki tercihimiz iki buçuk gol üstü olmuş olacak. Keyifli bir karşılaşma bekliyoruz. Bir tarafın böyle handikapla kazanacağını düşünüyorum. O da benim tarafım Dresden sevgili dostlar. Bakalım nasıl olmuş olacak. Real Madrid Sociedad karşılaşması var. Real Madrid'imiz bize hafta sonu kazandırdı. İpten aldı neredeyse. Teşekkür ediyoruz Mbappe'ye. O ikinci golü atması. İki buçuk gol üstü iki deplasman bir buçuğuna mı gidelim derken deplasman bir buçuğuna karar kılmıştık. Öyle almıştık. City maçı K G varıyla birleştirip almıştık. altı bin misli önermiştik dostlarımıza. Real Madrid e, Sociedad'ı ağırlıyor. Burada ne yapacağız? Real'i karşımıza alacağız. Şöyle karşımıza alacağız. Taraf olarak değil. Ha, belki taraf olarak yenilebilir, bir şey olur falan filan bilmiyorum. Ee, ben burada Sociedad'ın ne yapıp edip bir tane gol atabileceğini düşünüyorum. Minimum bir tane gol atabileceğini düşünüyorum. Real Madrid kalesine Mbappe biraz Arda'ya show move yapıyor. Bir şeyler yapıyor ama e, yani umarım Arda'mız yedirmez kendini orada diyelim. Oyun anlamında şöyle söyleyebilirim. Real Madrid'in çok pozisyon verdiği bir dönemden geçiyoruz. Tamam eyvallah güzel sonuçlar çıkıyor vesaire ama çok pozisyon veriyor. Bu pozisyonları değerlendirebilecek bir Sociedad var. Özellikle de performansı oldukça yukarıda. E, hocası değiştikten sonra onu da belirtelim. Unutmayalım. Deplasmanın bir tane golünü yazacağız burada. Biz kendimize bir tane atsın, devamında bitiririz. Paris F C Lens'ı ağırlıyordu sevgili dostlar. Lens'ımız geçtiğimiz hafta sonu bize Rennes karşısında para kazandırdı. E, ki çok da güzel, keyifli bir maçtı. Şampiyonluğa gidiyoruz. bir yetmiş dört oran açılmış. Hatta bir yetmiş dört, belki de bir yetmiş altı olabilirdi, hatırlamıyorum. E, en son baktığımda Lens'a. Ben normalde Lens'ın maçı kazanacağını düşünüyorum Paris karşısında. Paris'in de, Paris için de çok önemli. Kazanırsa küme düşme hattıyla arasındaki puan farkını en kötü korur ama hafta için onun adına yarar ama ben öyle bir şey beklemiyorum. Ama en kötü ihtimalle dedim. Şöyle yapalım biz. Deplasman yarı kazanır. İdeal tercihimiz bizim. Onu alalım öyle gidelim. bir sıfırlık bir e, Lens galibiyeti beklentim var bu karşılaşmada. E, Paris F C Lens maçında sevgili dostlar. Derbiyi en sona bırakalım. Tamam, pazar maçlarına geçelim. Fenerbahçe derbisini. Ya da şimdi adam keser meser oradan izler ya. Doğru söylüyorsunuz. Ama kendi kendime konuşuyorum, kusura bakmayın. Trabzonspor Fenerbahçe maçını her şey vaktinde güzeldir bitirelim. Abi şimdi şöyle bir şey var. bir elli oran açılmış. Şey, özür diliyorum. bir elli sekiz oran açılmış. Fenerbahçe kazanır. Tamam mı?
Trabzon'a dört yirmi yedi. Ya baba ben anlamadım yani, şimdi oranlar yeni açıldı falan filan. Bir şey mi olacak, ne olacak da. Zaten oranlar açılmadan önce de benim kafamdaki belliydi senaryo. Fenerbahçe'nin kazanırını bekliyorum. Nedenini de söyleyeceğim şimdi. Ama bu oranlar çok garip. Aşırı garip, aşırı garip. Yani hayırdır abi, kimle oynuyoruz ya? Göztepe'yle mi oynuyor bu adam? Yani şöyle, Göztepe'yi küçümsemek için söylemiyorum. Trabzonspor bu ligin bence kendi evinde de özellikle Fatih Tekke ile en iyi takımlardan bir tanesi. Hatta en iyisi diyebiliriz. Yani şöyle bakalım, hatta iç saha e, puan durumuna bakalım. on tane maç yapmış, yirmi iki puan toplamış Trabzonspor. Galatasaray on bir maçta yirmi yedi puan toplamış. Fenerbahçe on maçta yirmi dört puan toplamış. En iyi üçüncü takımı kendi evinde. Yani e, enteresan bir şekilde Fenerbahçe deplasmanda yirmi beş puan toplamış on bir maçta. Galatasaray on maçta yirmi beş puan toplamış. Trabzon yirmi üç puan toplamış. Ki artı bu takım şampiyonluk muhabbeti de var yani bu takımın. Kendi evinde Galatasaray'ı yendiğini düşünelim bu takımın beş puan arkadaşlar bu şey e, üç puan almış olmuyor. üç buçuk puan almış oluyor bu takım. Yani yarım puan. Daha çok neden? İkili avarajı da almış olacak. Örnek veriyoruz. Tamamen şimdi farazi konuşuyoruz. Hani ligin boyu biraz daha kısaldığı için. Diyelim ki bugün Galatasaray'la Fenerbahçe, şey Trabzon'la Galatasaray maç yaptı. Aynı puandalar. Şey, e, bu şu anki bulunduğu puandalar. kırk sekiz yaptık Trabzonspor'u. Galatasaray elli iki. Değil mi baba? Aradaki puan farkı kaç? dört. Aynı puanda bitirirlerse yarım puanla Trabzonspor şampiyon olmuş oluyor. Çünkü iki, ikili avarajı almış durumda. Ha, bakarsın kadro derinliği falan filan ama daha oturmuş bir kadrosu var değil mi? Özür diliyorum. Daha oturmuş bir kadrosu var diğer takımlara göre. Kime göre? Fenerbahçe'ye göre. Kime göre? Galatasaray'a göre. Zaten iki tane rakibi var bakıldığında. Ama bu oran nedir abi? Yani çok yetersiz ve az buldum Fenerbahçe'nin kazanır oranını, onu söyleyeyim. Kazanamaz demiyorum. Ben de aynı cephedeyim. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Hatta çok enteresan bir skor da çıkabilir. Onu belirteyim. Şimdi manipüleye girmesin. Burada skorumu söylemeyeyim. O kadar şey yapmadım ama çok garip bir skor bekliyorum. Öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Enteresan bir skor bekliyorum Fenerbahçe cephesinden. Bu maçı kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Herkesin zor gördüğü deplasmanda. Nedenini söyleyeyim. Trabzonspor'un özellikle de biraz daha mantığının içerisinde duyguyu ağır bastırmasından dolayı. Bu maç onlar için çok önemli bir karşılaşma. Taraftar için çok önemli bir karşılaşma. Yenerlerse eğer bir puana düşürecekler Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını. Ee, o yüzden tamamen şöyle söyleyeyim. bir sıfırda bile geride kalmayacak bir takım var. İlk golü bulursa Trabzonspor, özellikle bu maçta gol çok geç gelirse, e, tamamen benim tersime bir, yani düşüncemin tersine bir durum olursa, atıyorum elli beşlerde altmışlarda geldi. Trabzonspor'un işi daha rahat olmuş olur. Ama zaten Fenerbahçe'nin ben erken gol bulacağını düşündüğüm için O yüzden Fenerbahçe biraz daha farklı bir senaryo izletebilir bizlere. Ki Fenerbahçe'de forvet yok diyoruz ya. Bu maç özel. Bakın şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Ne dedim Gençler Birliği maçında? Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'deki kariyerinin başladığı maçlardan bir tanesi. Artık onun dönemi başlıyor dedim. Bu hocayla, bu kadroyla bakıldığında o zaten direkt o yazıyor abi tahtada. Yani Süper Lig'deki bu takımlara karşı e, Avrupa'da demiyorum kesinlikle. Kerem Aktürkoğlu oldukça fazla fazla iş yapar. Yapar yani. Bu adamda o ayak var. Gördük biliyoruz yani. O yetenek de var. O dribling de var. O hız da var. Yapabilecek seviyede. Bundan dolayı ne dedik abi? Kerem Aktürkoğlu dönemi başlıyor. Resen de başladı zaten. İki tane gol attı. Güzel de bir futbol oynadı mı o gün tartışılır ama iki gol attı yani. Sonuçta başlattı adam. E, bu maçta da onu görebiliriz sevgili dostlar. Asensio babamızı unutmayalım. Çok seviyorum. Maşallah diyelim Asensio'ya bir Galatasaraylı olarak. E, o yüzden Fenerbahçe'nin ilk yarıda erken gol bulup maçı erken kopartacağını düşünüyorum ve farklı bir yere gidecek. Sanki böyle bir Antep deplasmanından daha kolay bir deplasman olabilecekmiş gibi geliyor bana. Oyun kurgusundan dolayı söylüyorum bunu tamamen. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani bugün Fenerbahçe e, Gençler Birliği deplasmanına gitsin daha çok zorlanır. Çünkü neden? Karşısında kapanan bir takım olmuş olacak. Fenerbahçe kendi üzerine oynayan takımlara karşı daha rahat oynuyor. Onu belirtelim sevgili dostlar. E, Cumartesini bitirdik sevgili dostlar. Pazar maçlarımıza böyle geçiyoruz. Böylelikle hemen şuradan e, biz de geçelim pazar maçlarımıza. Dört tane karşılaşmamız var pazar günü. E, Real Oviedo Bilbao karşılaşması bizim e, ilk maçımız olmuş olacak pazar gününden. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum aslında, onu belirteyim. Yani umarım beni yanıltmazlar. E, yani Oviedo cephesinden, yani Oviedo cephesinden daha fazla bir e, şey bekliyorum, reaksiyon bekliyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Bilbao o ilk altıya giremez abi. Öyle bir performans yok. E, ligden de düşmeyecek bu adamlar. Düşmez yani. O ligden düşme ihtimalleri çok çok zor. Arada çünkü çok takım var. Evet, puan farkı yakın ama puantajda. E, o yüzden e, biraz daha oyuncuların üzerinde baskı yokken daha rahat futbol oynayabilirler. Bunlar bazen hataya sebep olur. Bazen de enteresan skorlar çıkartabilir. O yüzden ben burada ne bekliyorum abi? Gollü bir maç bekliyorum. Belirttiğim gibi iki buçuk gol üstünde efsane bir oranı var da dileyenler değerlendirebilirler. İdeal tercihimle ilk yarıda bir tane gol olsun, bizim olsun. Gerisi boş olsun. İlk yarı sıfır beş gol üstü güzel oranıyla sizlere öneriyorum. İdeal oranıyla. Aklınıza yatıyorsa. Augsburg Heidenheim karşılaşması. Augsburg'umuz abi adamdır. Hafta sonu bizlere Mainz karşısında güzel para kazandırdı. İki tane yediği golle. Heidenheim cephesi ise onlar da sıkıntılı süreçler geçiriyorlar ki kaybetmeye mahkumlar. Ligden düşmeye mahkumlar. E, bu maçları kazanamazlarsa bir daha çok çok zor işleri. Ee, Galibiyet bekliyor muyum Augsburg'dan? Evet. Ama Bundesliga'da karşıma almayacağım üç takım abi. Mainz, Augsburg, Heidenheim bu üçü. Ne olursa kim oynarsa oynasınlar. Ee, ben burada iki buçuk gol üstüne gideceğim ortaya. Sevgili dostlarım değerlendirmek isterlerse alabilirler. Saat farkını bir tane Başakşehir maçını atlattım. O Beşiktaş maçıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bir de Türkiye Ligi ile ilgili o yüzden. Betis'le Mallorca karşılaşıyor sevgili dostlar. Betis Mallorca deplasmanına gidiyor. Betis'in hedefi kendisini en kötü beşinci ligde tutmak. Ee, üstü zor çünkü o ilk dörde girmesi zor. İlk dört biraz koptu gibi sanki böyle Villarreal, Atletico Madrid, Real Madrid, Barça diye gidiyor. Ki Real Madrid bence şampiyon olacak orada. Ee, Betis'in ise ilk beşte yani kendini o beşinci sırada e, koruması için elinden geleni yapacağı mücadelelerden bir tanesi. Mallorca cephesinin ise kendisini savunma hattından yani o düşme hattından e, koruması için yani daha fazla yaklaşmamak için oraya kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Beraberlik yarar mı burada? Kötünün iyisi olmuş olur, sıkıntı olmuş olur. O yüzden Mallorca bence kazanmayı oynayacaktır kendi evinde. Betis'i yenemiyorsan oynama derler baba. E, ama ben şöyle söyleyeyim. Çok güzel, çok keyifli bir maç bekliyorum. Özellikle ilk devresinde Mallorca bu maçta iki gol bile bulabilir. Benim düşüncem bu yönde tabii ki. E, o yüzden ortaya iki buçuk gol üstüne gideceğim. Yüksek oranı var. Değerlendirmek isteyenler alabilirler. Hemen bir tane daha gollü düşüneceğim maçlardan bir tanesi. Başakşehir Beşiktaş. Türkiye Ligi'nde şunu söyleyeyim. Skriniar iki maç ceza aldı biliyorsunuz bu e, enteresan muhabbetinden dolayı. Hani tırnak içinde söylüyorum bunu. Biz erkekler kendi aramızda makarasını vesaire yapıyoruz ama şimdi televizyonlarda vesaire özellikle maçın içerisinde e, işte onu on yaşındaki çocuk izliyor, sekiz yaşındaki çocuk izliyor. Sonra sosyal medya herkesin elinde. Saha içerisinde böyle yapması Skriniar'ın. Çünkü o rol modeli, o takımın kaptanı. Bir tanesi o orada öyle yapmış oluyor. Ulan iki büyük kulübün bak şimdi. Bir tanesi de gidiyor abi. Ya oğlum sen yürüyecek halin yok senin ya Icardi. Yani sen yaptığın o hareketler ne? O Torreira'nın doğum gününde. Ay doğum gününüz batsın sizin ya. Harbiden diyorum ya. Geçen sene A Z'den dört yedirdiniz bize. Doğru mu baba? E şimdi kalkmışsın. Bu sene de aynı Juventus maçından önce. Ve ne yapıyorsun baba? Enteresan enteresan bu, e, şeyler elinizde geziyor. Pislik. Pislik ya. Rezalet. Yemin ediyorum ya. Rezalet. E, bunu böyle söyleyeyim. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum ki Skriniar'ın yaptığı da çok çok büyük ayıp yani. Kocaeli Spor taraftarına karşı efsane bir ayıp. Öyle söyleyeyim. Çok ayıp. Terbiyesizliğin daniskası. Eşek kadar adamsın. Kalkmışsın taraftar. Taraftar her şeyi yapar baba. Senin stadına gelince senin taraftarın yapıyor. Oraya gidince o yapıyor. Bunu biliyorsun yani. Sen de futbolun içindesin. Adamı niye kudur diyorsun? Öyle bir şey olabilir mi? Terbiyesizlik tamamen. Başakşehir Beşiktaş. Burada şöyle bir hikaye var.
Bana şey e, özür diliyorum. Sen hoca değilsin. Hocalık yapamazsın diyen Sergen Yalçın kime diyordu bunları? Kime diyordu arkadaşlar? Nuri hocamıza diyordu. Şimdi Sergen hocam bu ligin ikinci haftasında geldin. Alanya'ya mağlup oldun. İlk maçın iki gün önce çıkmıştın. Sonra geldin. Bak ta aradan ne, ne kadar zaman geçmiş. Alanya ile yine oynadın. Enteresan, garip garip değişikler. Mesela şu Hekimoğlu Mustafa mı? O arkadaşımızın bırakın Beşiktaş'ın tesislerinde Beşiktaş'ın semtine yaklaştırılmaması lazım. Ama o ilçeye girmemesi lazım. Öyle bir oyuncu. Sen onu oyuna alıyorsun dayı. Onu bir yazalım kenara. Peki diğer hocamız ne yapıyor? Geldiği günden beri Nuri hocamız. Takımı aha topar. O da senin aynı dönemde geldi bu arada. Aha toparlayayım, aha toparlayayım, şu olsun, bu olsun falan filan derken ki sen maç kazandın da Nuri Hoca'ya karşı kazanmadın. O teknik direktörü oydu ama daha maça çıkmamıştı. Ee, şura bura derken ne yaptı abi? Takımını bir toparladı, bir toparladı. Gözdağı veriyor rakiplerine karşı. Bak gözdağı veriyor. Fenerbahçe ile bile berabere kaldı bu takım. Hani ligin şampiyon olma ihtimali yüksek dediğimiz takımlardan bir tanesi. Oyun anlamında oynuyorlar mı? Evet oynuyorlar. Sadece ben çok abartıldığını düşünüyorum şeyin. O arkadaşımızın adı neydi? Ee, bir tane forvetleri var ya. Shomurodov. Özbek oyuncu galiba. Onun biraz ayak kalitesi çok düşük abi. Yani çok düşük. Daha iyi olmuş olsun ayak kalitesi. Başakşehir'in maçları keyifli iki buçuk gol üstü oynarsın. Bak keyifli iki buçuk gol üstü oynarsın. Çünkü pozisyona girme konusunda sıkıntı yaşamıyorlar. Bol bol pozisyona giriyorlar. Kalelerine pozisyon da veriyorlar. Orası ayrı bir durum. Defans hattında büyük kalite eksikliği var. Orası ayrı bir durum. Oyun geçişlerindeki kaptırdığı toplar zaten sıkıntı yaratıyor. Ama duran topları enteresan kullanıyorlar. Bunu bir yazalım kenara. Aynı zamanda orta sahası e, kuvvetli bir orta sahası var. Kanatlarını etkin kullanan bir takım var. Pozisyon oldukça giriyorlar da sadece sonuçlandırma anlamında. Ligin gol kralı bakın. Diyorum ki bence biraz ayağında kalite eksikliği var diye düşünüyorum. Fenerbahçe falan yazıldı. Saçmalık yani tamamen. O adamın Fenerbahçe'de ne işi var? Ee, çıldırtır Fenerbahçe'yi. Orada üstünde baskı yok. Orada daha rahat oynar. Beşiktaş'a gelince ise yeni kurulan bir takım yavaş yavaş kurulmaya devam ediyor ama bir şeyler olması lazımdı. Rıdvan'la olacak iş değil. Yani öyle Rıdvan'ı oynatmam. Yani almam abi, seneye değiştireceksem o Rıdvan o kadroya yedek olarak oturur. E, defans hattında değişiklikler var. Orta sahada Orkun'un performansı bence çok göz kamaştırıyor bakıldığında. Orkun yeni yeni kendini buluyor. E, Ho geldi. O Ho'ya da geçtiğimiz sene Instagram'dan yazmıştık biz, bizim bir tane penaltımızı kaçırmıştı, bahisimizi yatırmıştı. Güzel bir oyun bekliyorum bu maçta. Beşiktaş cephesinin özellikle Beşiktaş cephesinin özellikle orta sahada kaybedeceği bir oyun bekliyorum. Orta sahada kaybedeceği bir oyun bekliyorum. Belki bu maçı kaybedebilirler. üç birlik bir skorla. Ama ve lakin kesinlikle ve kesinlikle tarafına girmeyeceğimiz maçlardan bir tanesi. Karşıma almayacağım iki tarafı da ortaya. iki buçuk gol üstü diyeceğiz sevgili dostlar. Oranı gayet güzeldir diye düşünüyorum. Bu maça iki buçuk gol üstü diyeceğim.
Ee, dedikten sonra bunu da bu şekilde kapatacağız. Neyi? Cumartesi pazarı böyle kapattık. Umarım her şey yazdığımız gibi gelir. Pazartesiye video olur mu? Videomuzun beğeni sayısı yüksek olursa pazartesi bakın Championship'im var, İtalya Serie A'm var, Portekiz'im var, İspanya La Liga'm var, Türkiye Ligimiz var. Var oğlu var. Hollanda'nın ikinci ligi var. Bak alabileceğim ligleri söylüyorum sizlere. Var abi. Bak daha ne, kaç tane maç sayayım? Lig saydım zaten sekiz tane. Değerlendirmek isteyen dostlarımız beğenilerimizi lütfen eksik etmesinler. Ve WhatsApp grubumuzda hafta sonu efsane şeyler yapacağız baba. Canlımız olacak, kuponlarımız olacak, korner listemiz olacak, özel tercihlerimiz olacak. Dolu dolu gidiyoruz. Kasa yönetimi yaparak WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz de beş yüz otuz bir dokuz yüz altmış dokuz on üç on altı şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun kendinize.